Ay meditasyonlarına hoş geldin. yirmi bir Ekim Terazi Yeni Ay enerjisi tutulma sezonunun resmi olarak sona erdiğini müjdeliyor. Yeni ayın açtığı kapıdan hayatımıza çekeceğimiz yüksek amaçla yeni bağlantıları ve mevcut ilişkilerdeki uyumu amaçlar. Hazırsan başlayalım. Ben kendini sıfırladan Müge. Rahat bir yere otur ya da uzan. Gözlerini nazikçe kapat. Derin, yavaş bir nefes al. Tüm vücudunun gevşemesine izin ver. Omuzların, boynun, çenen, her kasın rahatlasın. Tüm ağırlıklarını yere bırak. Şimdi dikkatini bu anın enerjisine ver. Derin bir nefes al ve tutulma döneminin getirdiği tüm yoğun, kargaşalı veya yorucu enerjiyi içine çek. Nefes verirken bu enerjinin bir sis bulutu gibi bedeninden, auranın kenarlarından yavaşça kaybolduğunu gör. Tüm o tutulma kalıntılarının son zerresi bu yeni ayın taze rüzgarıyla temizleniyor. Alan açılıyor. İçinde taptaze, hafif ve dengeli bir enerji oluşuyor. Terazinin aradığı uyum enerjisi bu.
Şimdi bu temizlenmiş alanda kalbinin atışına odaklan. Her atışınla etrafındaki hava yumuşuyor, dengeleniyor. Bu yeni ay özellikle ilişkiler, ortaklıklar ve uyum üzerine odaklanman için sana güçlü bir kapı açıyor. Derin bir nefes al ve şimdi tüm dikkatini kalp merkezine ver. Kalbinin tam ortasında yumuşak, sıcak bir pembe ışık yandığını hisset. Bu, koşulsuz sevginin ve şefkatin ışığıdır. Bu pembe ışık giderek büyüyor ve tüm göğüs kafesini sarıyor. Şimdi de alnının tam ortasındaki üçüncü göz bölgesine odaklan. Orada parlayan, berrak bir zümrüt yeşili ışık hayal et. Bu ışık, ruhsal netliğin, büyümenin ve yüksek amacının ışığıdır.
Şimdi pembe ve zümrüt yeşili ışıkların birleştiğini gör. Kalbinden ve üçüncü gözünden bu iki rengin karışımından oluşan parlak ve yumuşak ışık iplikleri yayılmaya başlıyor. Bu iplikler uzaya doğru zaman ve mekan fark etmeksizin ilerliyor. Bu iplikler senin ruhsal yolculuğuna katkı sağlayacak. Hayatına yüksek amaçlı yeni bağlantıları, dostlukları, iş ortaklıklarını, aşkı çekiyor. Seni destekleyecek, seninle aynı frekansta titreşen o insanlara doğru nazikçe uzanıyor. Onlar da sana doğru geliyor. Bu bir çekim yasası. Yüksek frekanslı bağlantılar hayatına akıyor. Onların enerjisini sana doğru akan o ışık iplikleri aracılığıyla hisset.
Şimdi önünde duran, kenarları terazi sembolüyle süslenmiş, pırıl pırıl parlak bir ayna hayal et. Bu ayna sadece şimdiye değil, gelecekteki ideal ilişkilerini yansıtıyor. Aynaya bak. Orada sana en çok destek olan, ruhsal olarak besleyen ve tamamen dengede hissettiğin bir ilişkiyi gör. Belki bu bir iş ortağı, belki de ruh eşin. Bu görüntüye odaklan. Bu ilişkinin getirdiği uyumu, karşılıklı saygıyı, neşeyi ve desteği tüm hücrelerinde hisset. Onların sana verdiği güveni, senin onlara verdiğin değeri hisset. Bu aynadaki görüntüden çıkan enerjiyi içine çek. Sen bu uyumu hak ediyorsun. Ellerini kalp merkezinin üzerine koy. Bu vizyonun enerjisiyle dolarken, içinden gelen güçlü bir sesle benimle birlikte tekrar et. Uyum benim doğam. Yüksek amaçlı bağlantılar hayatıma akıyor. Tekrar. Uyum benim doğam. Yüksek amaçlı bağlantılar hayatıma akıyor.
Derin bir nefes al. Yeni ayın getirdiği denge, uyum ve yeni bağlantılar enerjisiyle dolsun. Odağını bulunduğun yere getir. Omuzları ve boynunu oynat. Tekrar derin bir nefes al. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç. Bu ışık ve uyum duygusu tüm gün seninle kalsın. Harika bir terazi yeni ayı dilerim.